Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işçilerimi çalıştırıyorum burada. İşçi çalış.
Pis köle de çalış.
Pis köle çalış.
Sa sahip, sahip.
Şey. Dur köle değil neydi? Neydi onun ismi?
Köle işte oğlum.
Ay kölenin başka bir şey vardı.
Tutsak.
Hizmetkar.
Hizmetkar. Hizmetkara para veriyorsun. Köleye para vermiyorsun. Akıllı ol.
Ha kölesin sen.
Hizmetkar bence daha mantıklı gibime geldi.
Tamam hizmetkar ben kralım. Bu- Ben bugün 24 saat kral videosu çekiyorum.
Sen kralsan o iş soytarı olsun.
24 saat kral videosu çekiyorum sayılır.
Tamam.
Hadi temizle. Devam et.
Şu kim?
O da hizmetçinin değişik bir şeyi.
Nasıl adam senin yanında bacak bacak üstüne atmış video seyrediyor?
O da şey şey. Hapiste video izliyor. Hapiste attım.
Hapiste.
Ben ne güzel bir kralım gördünüz mü? Hapiste telefon veriyorum ya.
Vay be helal olsun be. Kimin kralı be?
Nasıl bir şey bu?
Senin sarkanlarını yiyeyim ben.
Bari düzgün topla be bu ne? Bu nasıl bir toplayış ya? Çok yavaş salyangoz gibi topluyor.
İyi para veremiyorsun hizmetkarlara. Onlar da gönülsüz çalışıyor.
Tamam temizleyeceğim.
Adamları SSK'ya bile kaydetmemişsin.
50 bin dolar istiyorsan bütün her yeri temizle.
50 bin dolar mı? 50 bin dolara ben burayı jilet
He.
Babasını bile temizler.
Eh yani.
Hadi temizleme.
Serhat abi bile tertemiz yaparım.
Tamam şimdi kuşları gemle. Çabuk. Arkadaşlar benim emrimde kalırsanız öyle güzel emrini yapar.
Tamam sen bu video çekme amacın ne?
Para ver.
Şöyle gel de kaçak gelirse.
Bu video çekme amacım eğlenmek. İsterseniz izlemeyebilirsiniz ama izliyorsanız da izleyin. Bana ne ben çekiyorum işte. Eğleniyorum. Zaten ikinci kanalım var.
Evet. E, bu eğlence amaçlı bir video çekiyorsun. Ben kameraman Celal. Bu ünlü YouTuber Tuncay Şero.
Her yer ıslandı ya.
Sana niye Şero diyorum ben?
Ne bileyim şeroyum herhalde.
Şero ne demek?
Yaramaz mı?
Ne? Bilmiyorum anlamını.
Ne demek Şero?
Öğrenme bence.
Ben ne bileyim. Ya sen hapisten konuşma be.
Sana konuşma hakkı verdi mi? Bizim
Evet. Konuş. Krala hırsız diyor ya.
Uuu.
Geçin içeri.
Baş, te, tez vakte başı vurula.
Hemen başını vuralım. Giyotin, giyotin cezası ver.
Çabuk kuşları içeri. Şunları içeri al. Ne?
Giyotin cezası ver.
Sen de akıllı ol kameraman.
Tamam çekmeyeyim o zaman.
Hayır akıllı ol dedim çek. Adam gibi çek.
He, adam gibi çekeyim. Peki efendim.
Sen ne yapıyorsun? Yemledin mi?
Bunları kapatmaya çalışıyorum.
Bana bir çay ver çay iç.
Niye kapat?
Şaka yaptım.
Şey ya kapatma derken bu tarafa doğru.
Çay içmem. Ben çay sevmiyorum. Seviyorum ama sevmiyorum. Ona.
Buraya direkt benimsedim ya. Ben kapatıyorum kuşları Serhat abi. Ben gidiyorum. Sen şimdi hadi abi.
Hiç, <laughs> sen takıl kafana göre.
O kral.
Yarın bir gün çıkarmıyor musun kuşları?
Ay ben kralım pardon
Yok abi.
Bu kadar da olmaz.
yanlışlıkla kral dedim.
Yani yok abi abartma sen de.
Şimdi ne yaptırayım baba?
Ne yaptırayım?
Dans etsin.
Kim?
<laughs> Bakalım nasıl dans edebiliyormuş.
Etmez oğlum ayıp ya. Ayıp ayıp.
Fortnite dansı.
Sen onu Şükrü mü sandın oğlum?
Fortnite dansı, Fortnite.
Biliyor mu Fortnite'ı sor bakayım.
İşte o yüzden ben dedim.
Sor bakayım biliyor mu?
Fortnite dansını biliyor musun?
Neyi?
Fortnite dansı.
Fortnite mı?
He. Fortnite dansı yap.
Nasıl yapacağım?
Böyle yapılıyor. Hayır.
Onu ben yapamam ki. Benim başımı kessen yapamam.
O zaman dön, dön etrafta dön.
Onu nasıl yapıyorlar şöyle bir şeyler?
Bak biliyormuş ha.
Ha.
Böyle bir şey de var hani nasıl şeyini. Sen biliyor musun?
Evet.
Padişahım, kralım.
Ben biliyorum. Kral dur yapayım dur.
Sen sen bir kere göster ki biz de
Ben de o kadar beceremiyorum da işte. Ne yiyeceğiz?
olsun.
Böyle bir şeydi ya dur. Böyle miydi?
Kral ben daha güzel yapıyorum ya. <laughs> Şöyle şöyle.
Ya bu ne be?
Krallara yakışır bir şekilde oynadı.
Ay kralım.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Biz Apache danslarıyla büyüdük.
Tamam o zaman hadi.
Bak Apache oynasın bak.
Hadi bir şov gösterisi yap bize biz şurada.
Bak ben Apache müziği bırakırım oynasın biraz.
Hadi oyna.
Bak güneşi tutuyorum. Tuttum sana atıyorum yakala. Güneş sana attım.
Hadi sen de devam ettir oyunu.
Yakaladım.
Sen de böyle devam et bana at.
Dur. Bunu bırakayım dur.
Dur so ben de buraya bir Apache müziği bırakırım.
He.
<laughs> Geçeyim hemen yerine.
Kralla şeyleri Şimdi ben, ben şey güneşi tutuyorum.
<laughs> Rezil herif.
Tuttum.
Elime de güneş koy.
He sana attım güneşi. Sen de böyle yapacaksın. Sen he.
Böyle mi? Bu ne ya? Atıyorum. Güneş.
Tuttum. Güneşi yerine koydum.
Şimdi kuş al eline.
Kuşu mu alayım? Kuşu aldım.
Bana at. Kuş dansı yapacağım.
O daha çok kanguru dansı da Kuş dansı.
Deve kuşu.
Kuş dansı şöyle yapsaydım bir şeyler olurdu da.
Hadi sen de kuş dansı bul.
Kuş dansı mı bulayım? Ama hiç daha önce şey yapmadım ha yani.
<laughs> Daha deminki gibi şurada sihir
Kur, kur,
Yani.
yaptım.
kur yapan o kadar güvercin gördün.
Yani
Baba bir şey diyeceğim. Şuradan geldi. Aa, böyle indi.
nasıl indim ama ya sete konuyordum az daha.
Şöyle iniyordum bak.
İnmeden önce üç tane taklattı.
Ya.
Evet. Şimdi ne yapalım? Bu sefer şarkı çalsın. Şimdi ben dans edeceğim. Tamam mı?
Neye içeceksin?
Dans edeceğim.
Hangi dans edeceksin ona göre müzik bırakalım.
Hmm, hoppa Galatasaray.
Tamam biz tamam e, şeyde yaparız editlerken.
Tamam hadi. Ama nasıl olayım sen söyle. Ay nasıl bir tane?
Nasıldı o? Gam Gam Style.
Müziği
Sen mi söyleyeceksin? Gam Gam Style.
Dı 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 dı.
açayım mı buradan müzik ben?
Açsana.
Tamam Gam Gam Style aç.
Telif yemeyiz değil mi?
Yok lan ne yiyeceğiz? Senin şeyin mi var sanki? Teliflik hakkın mı var?
O Çinli miydi lan böyle de? Neyli?
Bir yandı söndü ondan sonra.
Dı. Ha böyle. Yandı ışık gibi sonra sonra güneş. Baba şöyle çeksene bak. Şöyle elimin içine koyacağım. Dur şöyle.
Şu an koyamıyoruz.
Bak şöyle.
Tuncay sen göremiyorsun kamerayı nasıl koyacaksın?
Selamünaleyküm.
Neyse boş ver.
Tutayım bak tutuyorum.
Bak hadi müzik açacağım.
Hadi böyle.
Hayır.
Yemek sepeti reklamı girdi.
Lan reklam yapma.
Ağzını tıkla.
Ya.
Dıt.
Bak buralarda
Tamam yemek sepeti diye bir şey demedim arkadaş.
Yine dedin.
tamam. Bir şey demedim.
Aa uçta duruyor.
Aa senin yan çatıda kuşlar duruyor.
Bekle. Anam.
Kaçak mı var?
Biraz sesi gelmiyor mu? Dur başlayayım açamamıştım.
Sen oyna ben müziği çoğaltırım editte.
Yok orada değil yanındaki çatı var ya beyaz. Aa bunun ucunda masa tarafında kuşlar duruyor.
Nasıl yapıyorlar?
Ben istediğim gibi.
Tavanda olsa belki
Böyle yapıyorum değil mi?
Kuşlardan İyi numara olsa. Dün de bir tane yavru mavi girdi bir adam.
İyi de üstüme üstüme niye geliyor?
Hadi sen de dans et.
Böyle nasıl oynuyorlarmış?
Böyle.
Şöyle bir şeyler yapıyorlar.
Hadi.
Ben bir tavandayım vallahi şimdi bir yarım saat
Şuraya da böyle sesi çoğaltır. Hadi böyle.
Bahçe senin gibi oturuyorum.
Ben böyle değişik değişik hareketler.
Sen ne yapıyorsun? He ya bizim arkada bahçe vardı.
Böyle balık dansı.
Tamam kafa dengi adamı buldun.
Şöyle yapıyorlar. Bak ben buradan kopya çekiyorum.
Ne bileyim. Hayır.
Şimdi geliyor. Hazır mısın?
Metrodan bir şey istedim vermedi lan.
Şimdi Tuncay...
Delirme zamanı.
Şöyle.
He ya. Ben bir erkek çocuk vermem.
Şöyle bir şeyler yapıyor. Şöyle şöyle yapıyor.
Böyle yapıyor.
Kime? Bir şey demedim.
Bir de şöyle yapıyor.
Bir çift ver dedim madem hani paranı vermedim.
Ondan sonra şöyle yapıyor.
Tesbih koy bir de eline nereden yapıyor?
Ama bak şu el böyle duruyor. Tuncay şöyle.
Bu ne ya?
Ne bileyim öyle bir şeyler yapıyorlar.
Ben sana ver.
Michael Jackson dansı. Biz de böyle yapalım.
Ya dişi lazım da 3-5 kilo da benden erkek.
Kralla veziri dans ediyor.
Şimdi vezir mi oldu?
Biri erkeği istiyor. Ben halbuki vereceğim demedim.
Hizmetkar dans ediyor. Hadi hizmetkar top.
Kuşlarını da bakıyorum bir de. Sabri var dedim ondan bir yavru alalım.
<laughs> Baba sen de dans ediyor.
Sabri var bende bir tane de. Ya gelen adamın
Dur dur seni çekelim.
Yok yok.
yani adam öyle sağlam birisi yalan dolan yok. Dedi ki ona baba şampiyonmuş Adam parayı
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.
vermiş almış. Yaptı size taklasın anasını satayım.